İki haftadır yaz havası. Almanya'da da çok soğuktu hava. Kayseri'de de soğuktu. Biz burada yazı yeniden yaşadık yani. Görmediğimiz yaşı.
Ülke genelinde birçok kentin yüksek kesimleri kar yağışıyla birlikte beyaza bürünürken çoğu şehirde de yağmur ve soğuk hava etkisini göstermeye başladı. Doğu Akdeniz'de üç yüz yirmi bir kilometre kıyısı bulunan Mersin'de ise yazı hissettiren sıcaklıklar sürüyor.
El havası çok güzel, e, coğrafya olarak çok güzel, e, mahalle olarak güzel, hani plaj olarak çok güzel, denizi harika yani tertemiz.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'yla hafta sonu tatilinin birleşmesiyle güneşi gören birçok kişi deniz ve kumsalın tadını çıkardı. Özellikle Mersin'in dünyaya açılan kapısı Kız Kalesi sahiline gelen bazı vatandaşlar sıcaklığı yirmi dört derece olan deniz suyunun keyfini çıkardı. Bazı vatandaşlar da güneşlenerek kitaplarını okumaya daldı. Birçok kişi ise tekne turu ve çeşitli alternatif etkinlikler yaparak tatilini geçirdi.
Kısa süreli tatilleri değerlendiriyoruz. Ankara'dan geldik. Hatta yazın geldik, yazdan çok daha güzeldi. Çok daha mutlu olduk. Denize de girdik. Harikaydı yani.
Ekim ayının son günlerine rağmen havanın gayet güzel olduğunu belirten Kız Kalesi Kültür ve Turizm Derneği Başkanı Yardımcısı Mehmet Şirin Öztop, işletmeciler olarak yaz sezonundan memnun ve mutlu ayrıldıklarını kaydetti.
Evet, malum Ekim'in sonundayız. Ekim'in sonunda olmamıza rağmen hava gayet güzel, sıcak, çok ideal bir sıcaklık. Özellikle deniz, muazzam bir denizimiz. Ee, evet, Mersin turizm noktasında gerçekten çok farklı destinasyonların bünyesinde barındığı çok güzel bir şehir. Kız Kalesi turizm noktasında Mersin dünya açılan turizm kapısı. Deniz sıcaklığı yirmi dört derece. Yani özellikle Ekim'in sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ülkemizin birçok noktasında malum yağmur var, kar var hatta. Ve biz burada denizden yararlanıyoruz. Bu başı başına bir güzellik. Ben herkesi daha böyle bitmeyen, soğumayan denizimizin tadını çıkartmaya ve bura, e, buradaki bölge